Selamlar alışveriş severler. Bugün evde, ofiste veya doğa gezintilerinde hem işinizi kolaylaştıracak hem de sıradışı özelliklere sahip ürünlerden on tanesini sizin için bir araya getirdik. Siz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biz size ayarlarız bir şeyler. Hadi incelemeye başlayalım. O seni arzuluyor, sen onu. Paslanmaz çelikten yapılmış otomatik bira şişesi açacağı sizi zahmetsizce arzuladığınız şeye kavuşturacak. Barlarda, otellerde, restoranlarda veya ev partilerinde yaygın olarak kullanılan bu açacağı şarap şişelerinde de kullanabilirsin. Çocuklara hayvan sevgisini aşılamanın harika bir yolu. Camınıza yapıştıracağınız şeffaf görünümlü kuş besleyicisi sayesinde yem yiyen kuşları izleyebilirsiniz. Hem onların zor şartlarda karınlarını doyurmuş olursunuz, hem de sevimliliklerini yakından görmüş olursunuz. Hem powerbank hem Bluetooth stereo kulaklık. Kim istemez ki? Sağ ve sol kulaklık ayrı olarak kullanılabiliyor. Böylece iki telefonu aynı anda kulaklıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca üç bin üç yüz miliamper gücündeki powerbank sayesinde hiçbir zaman şarjsız kalmazsınız.
Hepsi sulu sulu ve lezzetli gözüküyor. Ama onları yiyebilmek için bir yerlerimizi kırmasak daha iyi olmaz mı? Meyve toplayıcısı sayesinde merdivene ihtiyaç duymadan veya Tarzan gibi ağaca tırmanmadan lezzetli meyvelerinizi toplayabilirsiniz. Tam doksan bin lümen gücündeki bu canavar el feneri balıkçılıktan bisiklet sürmeye, dağcılıktan kamp yaşamına kadar tüm doğa faaliyetlerinde işine çok yarayacak. Ayrıca tekrar şarj edebilen ve suya dayanıklı bu fener alüminyum malzemeden yapılmış. Acı ve zevkin iç içe olduğunu söylerler. Eğlenceli elektrik çarpma oyunu dört kişiye aynı anda bu duyguları yaşatabiliyor. Farklı modlarıyla arkadaşlarınızla sıra dışı bir deneyime hazır olun. Bırakın piştiği falan artık.
Bu arada senin için birçok kategoride yenilikçi, sıradışı ve garip bir sürü ürün hazırladık. Ayarlarız bir şeyler nokta com'u ziyaret et ve kendine bir tane seç. İster ofiste olsun, ister evde T V karşısında yanımıza aldığımız kahve veya çayımız bir süre sonra soğumaya başlar. Malum ısı alışverişi yasası. Xiaomi'nin ekolojik firması bunu düşünmüş ve içeceğimizi elli beş dereceye sabitleyen bir ısıtıcı yapmış.
Sıra dışı olmaya devam. Karikatürden fırlamış gibi gözüken bu çanta daha önce kimsenin görmediği tarzda üretilmiş. Anime karakterlerinin okul çantalarına benzeyen çizim şeklindeki çanta aşırı sevimli. Tek bir sorun var, hangi rengini alacaksın? Özellikle bebekli aileler için üretilmiş bu sıcaklığı ölçen cihaz herhangi bir pile ihtiyaç duymaz. Gerekli olan enerjiyi suyun akışından alır. Banyonuzu modernize etmeye yarayan L E D ekranlı cihaz ile suyu kullanmadan önce uygun sıcaklığı kontrol edebileceksiniz. Genelde modern ürünler daha çok hoşumuza gider ama bu piksel tarzı retro Bluetooth hoparlör çok sevimli. üç yüz altmış derece surround ses sağlamasının yanında telefon bağlantısı ile akıllı alarm, zaman planlayıcı, online radyo ve çok daha fazlasını yapabiliyor. Ayrıca masa üstünde çok havalı gözüküyor.